Sözcü gazetesi çalışanları ve yazarlarına da bir cezanın kesinleşmesi de yine çok vahimdir. 200 Türk Ceza Kanunu 220'ye 7. madde ile ilgili bir değişiklik teklifim vardı. Çünkü çok keyfi uygulanan bir madde olduğu için o değişikliği maalesef yapamadık. Onun için terör örgütüne üye olmadan keyfi uygulamalarla yarar sağladınız demek suretiyle bir gazetecinin yazdığı yazıyı bu filan terör örgütüne yarayabilir şeklindeki bir ithamla rahatlıkla onu terör örgütüne üye olmak suçundan yargılayabiliyoruz ve ceza verebiliyoruz. Bu da aynı şekilde o zamanki kanun teklifimde siz hedeften uzaklaşıyorsunuz. Sözcü Gazetesi ve Cumhuriyet Gazetesi yıllarca FETÖ'yle uğraşmasına rağmen, halkı bilgilendirmesine rağmen korkarım bu maddenin uygulanmasıyla onlar ağır cezalar alacaktır demiştim ve nitekim söylediğim gibi ağır cezalar aldılar.